Biliyoruz ama bunların en temelinde yatan şey kadın erkek eşitliğidir. Yani siz başörtüsüyle kadın erkek eşitliğinin sağlandığını düşünüyor musunuz? Yani erkeklerle e, eşit haklara sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Başörtüsüzlükle mi bu sağlanmış oluyor? Yani bunları tartışmak aslında çok basit.
Yok, öyle değil bence.
Yok ben başka bir şey yani yani tamam sizin ben sizin istediğiniz üniversiteye gitmenize de yüzde yüz katılıyorum.
Ama evet.
Yıllardan beri de bunu yazdığım için yani hani şimdi söylüyor değilim yani.
Hı hı, evet.
İslami kurallarla yönetilen, yani anayasası İslami kurallara göre oluşturulmuş ülkelerde kadınların bir televizyon programına çıkıp bunları konuşma tartışmakları bile yok diye.
Hangi, hangi ülkede yok? Ben izliyorum.
E, Suudi Arabistan'da var mı mesela?
Evet, Suudi Arabistan'da çok rahat kadınlar.
Şimdi bir iki televizyon çıkmaya başladı ama
Öncelikle ben arkadaşımıza birkaç cümle cevap vermek istiyordum. Şimdi biraz önce kendisine sordunuz ya, e, işte üniversitede size başörtüsüyle girmeniz dayatılsa ya da istense ne düşünürsünüz?
oradan kaçacaksın galiba hafif hafif. <laughs>
İşte kişilik haklarıma yapılan bir saldırı olarak algılarım diye söyledi ve kesinlikle böyle bir şeyin olmasını istemem dedi. Yani kendiniz için istemediğiniz bir dayatmayı bir başkası için sistemi kutsamak, korumak adına nasıl isteyebiliyorsunuz? Ee, onu merak ediyorum. Ee, ve sizin...
Hemen cevap versin.
Evet.
Hemen cevap versin.
Okey.
Ee, tamam yani.
Pardon.
E, çünkü sonuçta dayatılan bir e, yani şöyle bir şey var. Şimdi din vicdani bir mesele. Dolayısıyla e, bir insan inanabilir ya da inanmayabilir. Bunun bir zorlaması olmaz.
Tabii ki.
O yüzden e, yani dini bir baskıya uğramayı uygun görmem.
Kesinlikle.
Aynı şekilde e, siz devam edin, ben daha sonra toparlayacağım.
Doğru, baskı.
Peki ben de bir şey sorayım.
Eşcinsellik meselesinde
Ama ben kendi özgürlüğümün derdindeyim işin açıkçası şu anda.
onlar da kendi özgürlüklerinde olsunlar.
Onlar kendi özgürlüklerini elde etmiş durumdalar zaten.
Ama özgürlükler bir bütün değil mi? Özgürlükler bir bütün değil mi?
Ne, ne tür bir baskıya maruz kalıyorlar bu ülkede?
Ha, özgürlük...
Ben gördüğüm kadarıyla bizim dışımızda bizim dışımızda herkes
İşte Vakit Gazetesi'ni dava ettiler biliyorsun yani.
Ee, örneğin,
gayet özgür görüyorum da o yüzden bir problem
Yok canım, Vakit Gazetesi'ni dava ettiler.
örneğin İstanbul'da Lambada e,
yaşadıklarını düşünmüyorum.
Lamba Derneği
Derneği e, bu benim sahip olmak değil.
Değil mi? Onun için yani ben kendilerinin yeterince özgür olduklarını düşünüyorum. O şey, o şekilde gözlemledim. O, o yüzden.
Peki o halde sizin de yeterince özgürlüğe sahip olduğunuzu düşünen insanlar çıktığında onlara nasıl savunacaksınız kendinizi?
Şimdi eşcinsellere yapılan ayrımcılık nedir?
işte örgütlenme hakları elinden alındı mesela.
Benim konumum ne olmalı burada?
Onlar...
Pardon, eşcinsel olduğu gerekçesiyle okula alınmayan ya da eş, <laughs> eşcinsel olduğu gerekçesiyle e, bizler gibi e, coplanan falan var mı?
Yani o
Ben görmediğim için.
bakın linç edilenler var.
Yani e, tamam, dernekleri kapatılmış, linç, edi, okey, linç edilmiş olabi, olunabilir ama bunu kim yapmış?
Evet.
Birkaç e, cahil insan yapmıştır.
O zaman sizi de linç ederlerse birkaç cahil insan yapmış oluyor.
Devlet eliyle. Hayır, ben bunu savunmuyorum, savunmak için söylemiyorum. Burada fark şu, bize yapılan baskılar ve bizim haklarımızdan, haklarımızdan vazgeçmemizin e, istemi devlet tarafından, sistem tarafından bize yapılıyor.
Onların da devlet tarafından dernekleri kapatılıyor ama.
Dernekler, evet kapatılmasın, derneklerin kapatılmasını savunmuyorum zaten ama derneğin kapatılması eğitim öğretim hakkı gibi temel bir e, haktan e, mahrum edilmek aynı şey değil. Bizimkisi çok daha büyük bir sorun. Bakın ben bu yasak yüzünden yedi yıl ülkemden ayrı kalmak zorunda kaldım.
Ve e, hiç sebepsiz yere gösteri ve yürüyüş kanununa aykırı olduğu gerekçesiyle hamileyken gözaltına alındım ki ben otobüs durağında bekliyordum yani. Ve çok ağır bedeller ödedim. Yani zannetmiyorum ki eşcinseller dediğiniz kesim bu tarz baskılara <laughs> yani maruz kalmış olsun.
<laughs> Konu eşcinsellere geldi. E, ama yani
Konu
Sonuçta
Türkiye'de benzer benzer ve beteri şeyleri atıyorum bir dönem,
eşcinseller değil yani.
tabii ki olmamalı. Yani haksızlık kimden ve kime gelirse gelsin karşısında durmalıyız.
sol atmıyorum bir dönem sol, sol eğilimler yaşadı. Bir dönem sağ eğilimler yaşadı. Yani Türkiye'de her özgürlükler sorunu var.
Tabii ki Aleviler için de aynı şey söz konusu.
Yani herkes için geçerli olan bir özgürlükler sorunu var.
Yani gidilmeyen camiler yapılıyor işte köylerine, cemevleri, cemevi talep ediyorlar.
Yani
Mesela bizim tartışmalarımızda bu da söz konusu oluyor. Sanki ben onların cemevi e, ihtiyacı karşılanmasın, zorla onlara cami yapılsını e, savunuyor konumunda oluyorum. Tabii ki değil. Yani kim ne istiyorsa, kim hangi dini istiyorsa.
ama mesela Türkiye'de bir kısım e, radikal düşünceye sahip e, İslamcılar da e, Alevileri Müslüman olarak kabul etmiyorlar.
Kişinin kendini nasıl tanımladığına bağlı. Ben pardon, egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır e, ibaresini kullanan kişilerin kastını sanırım kendi vicdanlarında Allah'ın dinini yani İslami hükümleri e, merkez alarak e, yaşantılarını şekillendirdiğini, şekillendirdiklerini e, deklare etmeleri olarak algılam, algılıyorum ben.
Mesela egemen böyle algılamıyorum açıkçası.
Evet, olabilir tabii. Ben kendi fikrimi söylemek istedim.
Yani ben de şöyle algılıyorum. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demek yasamayla ilgili bir şey. Yani yasaları yasaları e, egemenlik yasaları millet yapar demek o.
Millet, e, oraya gelecektim, evet. Tamam.
E, diğeri ise egemenlik kayıtlı yasaları Tanrı zaten yapmıştır. Siz bir daha yasa yapmanıza gerek yok demek. O anlamda kullanıldı o.
Yok, siz de yasa yapabilir. <laughs> Hayır. Ben dedim size, e, devlet yönetimi olarak, yönetim biçimi olarak millet yapar, e, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ibaresi. Kendi vicdanında Allah'ın e, çizdiği sınırların dışında e, haram ve helal e, noktalarına riayet ederek kişinin yaşaması da kayıtsız şartsız e, Allah'ındır ibaresi. Yoksa ikisinin birbiriyle çok da çeliştiğini düşünmüyorum.
Peki Nuray, şimdi egemenlik